Selam reisler, ben Halil. Bugün şu an sokaktayım, dışarıdayım hatta. Bir şey almaya gidiyorum. Yani bir şey alacağım. Sıkıntı yok. Okey, şimdi. Bak şurası bizim oyun, oyun oynadığımız mahalle bak. Mahallede çocuk yoktur kesin. Gençler. Ben Ben dedim kaldım yani, bir şey yok yani. Artık çok az video atıyorum ama her gün atıyorum ya. Her gün atıyorum ya. Yeter ya. Yetti be artık. Yetti. Videolarımı izleyin, abone olmayı unutmayın. Ve bir videom yüklenmemiş, onu çok sinir oldum. Kanalıma abone olun. Yani ondan da onun duyurusunu şimdi yapayım. Gençler, İstediğiniz oyunu bana yorum olarak yazın. Ben onu okuyup yapacağım. Onu oynayacağım ve izleyin. Siz abone olun, like atın. Önemli olan bu. Bay bay.